Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni videomuzla yeniden karşınızdayız. Sizler için Gökberk Demirci ve Özge Yağız'dan gelen yepyeni fotoğrafları sizler için sunacağız. Bildiğimiz gibi bugün Gökberk Demirci'nin doğum günü. Doğum gününü bir gün önceden kutlayarak sette arkadaşları ve sevgilisiyle geçiren Gökberk Demirci'nin en son fotoğraflarını sizlere sunuyoruz. Bildiğimiz gibi oyuncularımız Yemin dizisinden sonra sevgili oldular. Ama ne yazık ki Özge Yağız Yemin dizisinden ayrıldı ve Sol Yanım dizisine dahil oldu arkadaşlar. Şimdi oyuncularımızdan gelen yepyeni doğum günü fotoğraflarını sizlere sunuyoruz. Buyurun izleyin, sizlere hoş izlemeler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.